Şimdi arkadaşlar, Hindistan ev partisi için hazır mısınız? Şimdi ev partisi için bir kural var. Hindistan'a eve direkt girmiyorsunuz. Bekleyeceksiniz kapıda. Ev sahibi gelecek. Yani biraz sürpriz olacak. Direkt girmeyin, tamam mı? Biraz bekleyeceğiz kapıda.
ये गाड़ी है ना राइट बत्ती वाली।
Clean.
Oo, bir de şey yapıyor.
Evet, şimdi Hint evine ziyaret ediyorsunuz arkadaşlar.
Video çekmemize izin var mı?
Ha, var var, çekin.
Sen grup atarsın zaten, değil mi?
Yayın mı? Mo. Hadi. Devam devam devam. Buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sigaret फूंक रहा होगा वो।
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oh my God, Indian. Hoş geldiniz. God, beautiful. Maşallah. Yes, namaste, merhaba. Merhaba.
Sigaret pe. Abi. İçeride içebilirsiniz abi. İç iç. Problem değil.
Oh, you can smoke. यहाँ पे रखा है इस पे।
Hı.
एक और है, एक और है, जल्दी एक बचा थोड़ा सा, एक और बनता है।
Burada içebilirsin serbest. Burada içebilirsin serbest her şey. Ha. <laughs> Hello.
Adonis का ही तो फोटो है ना ये?
Yes, merhaba. I hope everybody speaks English or little, little English.
दो तीन जानते हैं, मैं translate कर दूंगा।
Welcome to our house. Our house where we live as a family, and I'm very happy that all of you spend little time to come to our house.
Hoş geldiniz diyor.
Thank you.
Ha, bu bizim evimiz diyor. Yani size bir evimize davet ettik. Biraz evimize vakit geçirmenizi istedim.
I hope your trip was good. How was Agra?
Yani sizin seyahatiniz iyi olmuştur, öyle ümit ediyorum diyor.
How was Agra? And Jaipur? You went to
Agra nasıl geçti diyor.
Yes, and I hope you had a good time in Agra and Jaipur, because that was the city of love. Because Taj Mahal is beautiful. I think it's very, very beautiful.
Umarım iyi geçmiştir Agra. Çünkü Agra aşk şehri diyorlar Agra'yı. İyi geçmiştir umarım diyor.
Yeah, mashallah. Eh? I'm so, so thankful to each one of you, really, that you could take out time to come and see my family, see how we live, how we eat, what we do. So I thank each one of you, really, really thanks.
Yani size Hint kültürünü, Hint evi nasıl yaşıyorlar, aile nasıl, onu göstermek için sizi buraya çağırdık diyor.
Thank you so much. So let me introduce one by one. That's my husband, Bobby.
Hello. Hello.
Eşi.
And we have all been to Turkey. We keep going to Turkey again and again, again and again.
Yani sürekli Türkiye'de gidiyor.
I feel
Yani Türkiye'yi az çok biliyor.
That's my husband, that's my daughter, Malike. As you say, Malike. And in India, it's Malike, queen, right? Yeah, so this is Malika. Yeah, that's my daughter.
Onun kızı.
Yes. Then I have, of course, you have Malike, yes. And
Malike Türkçe'de de var.
of course, Maruf, my colleague Maruf, who was with you in the group.
Yani tercüman Maruf diyor.
Yeah, I hope he was good.
<laughs> Maruf nasıl?
I
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Rehberimiz.
And Harinder ji, he's with us in Razdan Holidays. I'm one of the partners in Razdan Holidays, and we organize Turkish group since 14 years.
Yani biz Razdan şirketinde ortağım diyor. Biz Türkiye turu 40 yıldır yapıyoruz. Türkiye'den turları.
So, yes.
14 mi dedi? Ha, 14, 14 yıl.
Ram Bhaiya, Jayanti, all of them have To cook food and cook some snacks for you and to make this evening good for all of you.
Ver Burada hizmetçiler diyor. Burada yemek yap sizi hazırladılar. Burada çalışanlar.
All the women, I have a little surprise.
Hafif.
This is a house. You can get in. You can see how we cook. You're most welcome to go anywhere. This is your house.
O
See how we live. And then I have a little surprise for the women.
Bizim burası evimiz. İçeri girebilirsiniz. Biz nasıl yemek pişiriyoruz, nasıl yaşıyoruz, her şeyi izleyebilirsiniz. İstediğiniz yere girebilirsiniz. Ondan sonra kadınlara, bayanlara bir sürprizimiz var diyor.
I have a little surprise for the women. Since you're going back and you have come to India, a woman cannot go without putting henna.
Kına varmış, evet. Kına yaptıracak.
So I have Khushbu. So she's going to do henna for everybody here.
Kuşbu size kına yapacak.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Yeah. So this is one. And all the women, we are going to make you wear saris. So you can wear sari, how you look in a sari, how you feel. And men will be wearing the Maharaja cap. So you get the feel of being in Indian house.
Yani bayanlara sari giydirecek, erkeklere de Hint kıyafetleri giydirecek. Yani biraz böyle Hint kültürünü hissedeceksiniz diyor.
We have a little bar here. Now, as you have a Reiki in Turkey, everybody wants tea, coffee, chai. We have chai. And this is your own house. Let me know if you need anything because the evening is young and we have to make this a memorable trip for all of you.
Yani bazı içecekler, yemekler var. Bu eviniz sizin eviniz. İstediğiniz ne varsa isteyebilirsiniz, yiyebilirsiniz, içebilirsiniz. Efendim? <laughs> Ne? Efendim?
Bu akşam burada yatabiliyor muyum?
क्या है? हमारा घर है तो हम रात को यहाँ पर <laughs> रहना चाहेंगे।
Done, done, mashallah.
<laughs> Tamamdır.
Inshallah.
Tamam.
And I would request, because you are like the ambassadors for us. All of you are ambassador of us. So I know once you come here, I know you will go back to Turkey and you will talk about your trip.
Tabii yani elçi gibisiniz.
Misafir.
Türkiye'ye yani misafirsiniz. Türkiye gidince zaten siz diğerlerini anlatacaksınız. Hindistan kültürünü, ondan buradaki turunu.
So can I have the oldest person in this, the oldest person to come and cut the cake because we have a welcome cake here.
Hı. En yaşlınız gelebilir. Kek kestirmek istiyor.
Who will?
Pasta kestirmek istiyor. Evet. Gel abi gel. <laughs>
Türkler misafirperver, Hintler de Türkleri hiç aratmıyor.
Evet.
Gerçekten çok misafirperver bulduk halkını.
Evet. Bir de şöyle hayalimiz böyle hani yaşadıkları yeri de görmekti.
हम्म
Bunu bize
Gerçekten.
हम्म
Evet.
yaşattılar, evet.
बोल रही हैं कि हम तुर्क भी आप इंडियन को बहुत पसंद करते हैं और जैसा आप मेहमान नवाज लोग हैं, हम भी ऐसे ही हैं।
Videoyu da çekeceğim.
और हमारा एक ये ऐसी चाहत थी कि ऐसी एक वो देखें माहौल, घर देखें कैसे रहते हैं इंडियन, तो वो चीज़ हमें आपने।
In India, guests are like gods.
हाँ, Hindistan'da biz misafirleri yani ne diyoruz, Tanrı gibi şey yapıyoruz, bakıyoruz.
Yes, yeah. So you are God.
Hı.
We are very lucky. So can I invite you and the men to come and cut
Siz de gelebilirsiniz.
Bobby, photo लेना
Sizi genç gördü.
Seni genç gördü beni.
<laughs> Yaşlı gördü.
Biz kendisine teşekkür ediyoruz. Bizi burada ağırladığı için. Bu pastayı Hint ve Türk kardeşliği için keseceğiz.
कह रहे हैं आपको बहुत thank you बोल रहे हैं। ये केक हम इस इंडियन और तुर्की ब्रदरहुड के लिए काट रहे हैं।
Oh, very good. Thank you. We are honored. We are honored. Please, please. Yeah. Blow the candle, make a wish.
Hadi bismillah.
Haydi.
Bismillah.
Muzaffer sen de gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel.
Bismillah.
İçine sinmedi Muzaffer Bey.
I'll
Abi lütfen sen de gelir misin?
Gel abi.
do it.
Sıkıntı yok.
Yeah. I'll do it. Sit, sit down.
O उनके Husband है।
Thank you.
Geç.
Yeah, okay, I'll do it.
ये husband wife है दोनों।
Come, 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 come.
हाँ।
Kesilmiş pastayı kesiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Tamam tamam, kes, sıkıntı yok.
Hoppa!
Bir dakika.
Please have. I'll cut the cake. Come.
Teşekkür ederiz. Raja, Raja.
हाँ राजा, महाराजा।
Go round round. So yeah, all of us.
Hindistan çevresine çekersen kendi banka.
No, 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 no.
Söyle de bu adamla ilgisi yok ha, tamam mı? Teşekkür ettiğimi söyle. Yani bu konuşmamızın bununla ilgisi yok.
Ha.
Söyle de çevir.
Onun
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama
O zaman buna mı buna mı hangisini yapalım? Sen hangisini istersen?
Ankara'nın kalesi, mis gibi sillesi. Ankara'nın kalesi, hüdayda sillesi. Ne de güzel gelir.
ये बात न मैंने मानी, तू इतनी खुश है दीवानी, तू मुझको ऐसी कहानी समझा दे समझा दे। अब मैं जानू कह रही हो क्या फसाना हो।
Hello hello, don't mind मेरा ये कहना, ये लो जरा मेरे टच में रहना।
Arkadaşlar gidiyoruz. Parti bitti. Fotoğraf çekelim bir tane. O kalsın kalsın, fotoğraf çekelim. Ha.
ऐसे साड़ी के साथ Okay.
Hadi, ha.
All the ladies, no, one minute.
Yanlar.
Herkes yan.
Oraya mı? Ayrı mı?
Şöyle olsun ha. Kadınlar şöyle olsun. Evet. He.
Bayanlar mı çekiyor?
Yok yok. Biz arkamızda olacağız. Arkada.
Only ladies, only ladies right now.
Sadece bayanlar, beyler çekiyor.
Önce bayanları çekecekmiş. Önce bayanlar, bayanlar.
Hayatım Bey, siz.
Önce bayanlar.
Öyle dedik bize, biz çek.
Önce bayanlar.
Gel Özgür gel. Allah Allah.
<laughs> Sonra beraber çekeceğiz.
Vallahi
No, like this. Yes. Maşallah.
Muzaffer abi.
Beyler. Arkada.
Yalnız şey,
Geç abi, sen de geç.
Malika, hadi.
Kına havasını çaldırabilir miyiz?
Ki. Ha.
Beni de çek bir gün.
Fotoğraf çekin.
Söyledim biraz önce. Söyledin mi kadın? Ki garda çok iyiydi dedim. Muhteşemdi dedim. Esas söylememiz gerekeni irdeleyelim.
Vermez vermez.
Hayır, seni uyuyor.
<laughs> Geldi mi? Herkes geldi mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam, herkes geldi. Nasıl geçti parti?
Harika.
Evet. Dedim ya çok güzel, eğlenceli. Eğlenceli. Evet. Şimdi turumuz bitiyor burada. Yani bugün. Yarın yine başlayacak. Şimdi otelimize.
Sabah kaçta çıkış?
Sabah şimdi zaman vereceğiz. Gel, şey, beraber gelsin de. Efendim? Aynen. Onu söyleyeceğiz şimdi. Herkes burada. Gidiyoruz. Here. Happy.